Sayın Salim Dündar, hoş geldiniz. Bugün İstanbul Kültürler Korosu olarak sizi ağırlamaktan çok memnunuz. Ee, birlikte on sekiz Nisan'da Şişli Cemil Candaş Kültür Merkezi'nde Dünya Etnik Müzikleri ve Sayın Salim Dündar'la bir konser vereceğiz. Ee, bu konuda bizim koromuzla ilgili neler düşünüyorsunuz? Bilgilerinizi almak isteriz.
İlk önce bu koro ile birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Bir, iki, dünya, çeşitli dünya ülkelerinin müzik e, kültürlerinden e, örnekler veriyorsunuz. Bu benim konseptimde, e, formatıma da uygun.
Evet.
Çünkü ben de Latinle başladım müzikle, İtalyanca, ondan sonra Portekizce falan söylüyorum.
Yıllarca, evet.
E, şu anda bana bazı Latin parçalarda İspanyol flamenkolara eşlik ettiler.
Eşlik ediyoruz, evet.
Harika bir konsept. Sizi kutluyorum.
Ne güzel.
Yani böyle bir koro Türkiye'de ben ilk defa dinledim.
Aa, çok teşekkürler, sağ olun.
Çok değişik ve en mühimi de bu kadar candan ve yürekten söyleyen,
Aa, evet.
çalışan bir koroya ilk defa rastlıyorum.
Doğru. Sevgili arkadaşlarım.